Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan birlikte Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyorlar. İkiliye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. İkili çift olarak da sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.